Ee, bugün kandil, herkesin kandili mübarek olsun. Günlerden pazar. Dün çok yağmur yağıyordu, biz buradaydık. Bugün hava güzel ve bugün kandil. Bugünkü yemeklerimizi, çorbamızı Baseder Derneği'nden e, Necla Hanım adına Sultan Hanım gönderdi. Pilavı e, mimar neydi? Yok, mali müşavir bir arkadaşımız e, gönderdi.
Mal, evet, evet.
Sularımız var, yine ekmeğimiz var. Ekmeğimizi bir gö- yine gönüllümüz aldı. Herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı kandilleriniz olsun.
Herkese iyi kandiller.
Gelin.
Herkesin kandili mübarek olsun. Bugün de do- e, kandil günü de doyurmaya geldik.
Kandiller.
E, siz ne verirseniz biz onu her zaman dağıtmaya devam edeceğiz. Emeği geçenlere teşekkür ederim. Kübra abla, söyleyeceğim bir şey varsa sen de söyleyebilirsin.
Kandilin mübarek olsun. Desteklerinizi bekliyoruz.
Eyvallah. Evet.